Son 5 senedir özellikle asgari ücret geçim ücreti oldu. İşte bundan geçmiş yıllarda asgari ücret ülkenin %20'siydi. Sonra rakam yukarı çıktı, 30 oldu, 40 oldu. Şu anda geldiğimiz nokta ülkenin yarısı asgari ücretle çalışıyor. Yani asgari ücret belirleme ücreti olduğunu ben biliyorum, siz biliyorsunuz. Ama asgari ücret şu anda ülkenin yarısı geçim ücreti oldu asgari ücret. Onun için ülke için önemli oldu, bizim için önemli oldu. Onun için de biz dedik ki bu masada asgari ücretler olsun, onlar karar versin, yaşayanlar olsun. Yani bu ücretle geçinemeyenler dertlerini anlatsınlar. Hiç müdahale etmeden geçen dönemde, ondan evvelki dönemde, bu dönemde bu arkadaşlarımız masada oldular. İşte bundan geçen hafta çarşamba günü bu salonda onlarla beraber bir toplantı yaptık. Orada zarfı açtılar, yazdıklarını, taleplerini onların önünde, sizin önünüzde kamuoyuna açıkladık. Dedik ki arkadaşlarımız oturdular, toplantılar defalar kere 29.583 lira TÜRK-İŞ'in talebi 2025 yılı asgari ücret için. İşte bunu kamuoyuna beraber açıkladık. İşte aradan aşağı yukarı bir hafta geçti. İşte dendi ki cuma olacak, perşembe olacak. İşte dün akşam oldu toplantı. Değerli arkadaşlar, 3 tane toplantı oldu. Komisyon başkanı burada. 3 toplantıda taraflar bizim önümüze bir rakam getirmediler. Yani demediler ki yani şu rakamı biz size uygun görüyoruz. İşte biz de geçen hafta çarşamba günü TÜRK-İŞ Başkanlar Kurulu, Yönetim Kurulu, komisyon karar aldık. Dedik ki arkadaşlarımızın tespit ettiği rakamı kamuoyuna paylaşalım. Kamuoyuna bu konuyu paylaştık. İşte 3 toplantıda, işte masada 5 işveren temsilcisi var, 5 hükümet temsilcisi var, 5 de bizim komisyon üyeleri var, arkadaşlarımız var, asgari ücretler var. Yani burada bizim talebimiz neydi? Anayasada yer alan geçim şartlarını özellikle yaklaşımını öncelikle uyulmalı geçim şartlarına, insanca yaşamayı mümkün kılacak bir tutarda olmalı. Asgari ücret belirlenirken bilimsel olarak belirlenmiş harcama kalıbı esas alınmalı. Asgari ücret pazarlık konusu yapılmamalı diye ifade ettik. Geçen hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun, Başkanlar Kurulu'nun, TÜRK-İŞ'in talebini kamuoyuna ilettik. Ama maalesef dün akşam Perşembe, Cuma beklenirken dün akşam saat 6.30 civarında bize haber verdiler. İşte Ramazan Bey beni aradı. Dedi ki ya bakanlıktan arıyorlar Çalışma Genel Müdürü. İşte sonra Bakan Bey benimle konuştu. Dediler ki böyle böyle bir toplantı var.
Komisyonu toplamamız lazım. Arkadaşımızın biri Ankara dışında, biri Gerede'de. Ona hemen yukarıda yönetim toplandık. Dedi ki biz bu toplantıya katılmayacağız dün akşam için. O toplantıya da bizim komisyonda, komisyon başkanı da bu toplantıya katılmadı. Bundan evvel değerli arkadaşlar bu asgari ücretle ilgili işte 50 yıldır bu komisyon yapılıyor. Ben son 30 yıldır size bilgisini vereyim. 6 kere oy birliğiyle karar almışık. 2 kere hükümetle beraber karar almışık. Onun dışında 22 kere biz bu toplantıya katılmamışık, imzalamamışık, muhalefet şerhi koymuşuk. Dün akşam da yönetimle beraber oturduk. Dedi ki biz bu toplantıya gitmiyoruz. Rakamdan bilgimiz yok. Rakamdan haberimiz yok. Dedik onun için biz burada olmamamızın bir anlamı yok. Ayıptır, günahtır, yazıktır. TÜRK-İŞ ne dün oldu, ne ondan evvel oldu, ne akşam oldu. Yani onun için burada yani en kolay yer sendikacıları, işçileri hırpalamanın, yıpratmanın hiç önemi yok. Değerli arkadaşlar, biz komisyonda sözümüzün dinlenmediğini, yetkimizin olmadığını, sözümüzün geçmediğini, şimdi rakam açıklanıyor. Deniyor ki işte dolar şöyle oldu, euro böyle oldu, Türk parası böyle oldu. Pazarda, markette dolar karşılığı da, Türk parası da karşılığı bizim pazarda, markette bunu görmüyoruz. Yani geçinmekten zorlanıyoruz. Emeklinin de sıkıntısı var, asgari ücretin de sıkıntısı var. Sendikacılar yasama değil, yürütme değil, yargı değil. Gördüğünü, yaşadığını anlatmak durumunda. Bize deniyor ki şu anda asgari ücretlerin %99'u sendikalı değil. Bizim üyemiz değil. Ona rağmen bunlar bizim evimizin mensubu, komşumuz, arkadaşımız, kardeşimiz. Bunların ücretini 3 kuruş nasıl artırırız? Geçim şartlarını nasıl düzeltiriz? Yani bu masada 29.593,83 lira olması gerektiğini kapı kapı anlatması gereken her yere anlattık. Maalesef karşılık bulmadı. İşte dün akşam da işverenden hükümet oturdu, anlaştı. Kabul edilemeyecek bir rakam açıkladılar. Bu rakamla insanlar bırakın bir yılı, bu rakam bir yıllık bir rakam. Bırakın bir yılı, 6 ayı bırakın, 3 ay bu rakam geçinmeleri arkadaşlarımızın mümkün değil. Onun için bu rakam geçim ücreti oldu. Burada sendikaları Hırpalamanın, sendikaları aşağılamanın bir anlamı yok. Vergiyle ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Kamu işçisinin asgari ücret düzeyine düşüşüyle ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Stajla ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Taşeronla ilgili müsbet bir cevap bekliyoruz. Bu TÜRK-İŞ 74 yıldır bu ülkede var. Hep demokrasiden yana oldu. Ülkeden yana oldu, işçiden yana oldu. Türkiye varsa sendikaların var olacağını, partilerin var olacağını, işçilerin var olacağını hep bildik. Hep demokrasiden yana olduk. Sayın Mehmet Şimşek meclis görüşmelerinde ifade ediyor. Ülke diyor iyiye gidiyor. Ülke diyor düzeldi. Ülke diyor büyüyor. Finans kuruluşları diyor Türkiye'yi methediyor. Bundan mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Ama bu ülke büyüyorsa asgari ücrette ekonomik durumdan büyümesi gerekiyor. Emeklinin de bundan büyümesi gerekiyor. Kamu işçisinin de bundan büyümesi gerekiyor. Yani dar ve sabitli gelirin bundan büyümesi gerekiyor. Orada ifade şu, enflasyona bunu ezdirmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, devlet harçları %44 civarında oldu. İşte asgari ücrete yapılan zam %30 civarında. Değerli arkadaşlar, bu zamı kabul etmek, bu zamı iyi demek mümkün değil. Onun için işçinin, sendikaların, fakir fukaranın talebine makul, mantıklı bir cevap vermek lazım. Onun için biz zordayız, geçinemiyoruz. Yani burada bizi hırpalamanın kimseye bir faydası yok. Özellikle bir şey ifade ediyorum. Biz bu komisyonda 50 senedir varız. Tam 50 senedir varız. Her seferinde anlatıyorum. Diyorum ki bu komisyon adil değil. Bu komisyon antidemokratik bir komisyon. Yüksek Hakem Kurulu da aynı antidemokratik bir komisyon. Asgari ücret Tespit Komisyonu da adil bir komisyon değil. Adil olmayan bir komisyonda maalesef 50 sene durduk. Değerli arkadaşlar, bu saatten sonra adil bir düzenleme yapılmadığı müddetçe bir daha biz TÜRK-İŞ olarak asgari ücret tespit komisyonunda katılmayacağız. Bunu buradan kamuoyuna özellikle ifade ediyorum. Yani burada 5 oradan 5 buradan, bu adil bir komisyon değil. 10 kişi oturuyor, istediği kararı veriyor. Biz burada bundan sonra bir daha burada yokuz. Burada çağırmasınlar, biz de bu toplantıya bir daha katılmayacağız. Yeni bir komisyon düzenlemesi yaparlar. Adil bir komisyon olursa oturup konuşuruz.